Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu tekrar zaman ayarlı rölemizle ilgili bir video sizlere hazırlamaya çalışacağım. on iki volt ve aynı zamanda e, micro U S B beş volt ile çalışma mantığını sizlere göstereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar e, üzerindeki ayarları karınca kararınca dilimin yettiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu üstündeki tuşlarla sizler farklı komutlar, farklı zaman dilimleri verebiliyorsunuz. Tabii ki bu ürünün kullanım e, yelpazesi geniş. İster e, reset tuşuyla yani tetikleme tuşuyla da kullanabilirsiniz. İster içindeki e, hazır yani tetikleme tuşuna ihtiyaç duymadan da kullanabiliyorsunuz. E, bunu sizlere şöyle adım adım göstermeye çalışacağım dostlarım. Bu arada videonun detaylarına geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen videonun e, alt